Evet, değerli dostlar, biliyorsunuz bir şu anda artık bir sosyal medya tuzağıyla karşı karşıyayız. Yani sosyal medya artık globalleşmeyi, efendime söyleyeyim birçok şeyi hızlandırıyor, tetiklendiriyor ama yalan haber yapmayı, ondan sonra çok böyle derinliği olmayan düşüncenin de maalesef yayılmasına sebep oluyor. Şimdi bugün çok sevdiğim bir büyüğüm bir link paylaştı benimle. TÜRK'SÜZ Ordu, Türk Ordusu. Böyle bir iftira. E, makaleyi okudum. Bu makale bende şu düşünceleri oluşturdu. Hem bu makaleye cevap hem de bu konuya nasıl bakmalıyızla ilgili sizlerle düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Başlığı şöyle kullandım. TÜRK'SÜZ ORDU İFTİRASI, TÜRKLEŞEN COĞRAFYAMIZ VE MEDENİYETİMİZ şeklinde. Çok sevdiğim ceddimizi yani atalarımızı birkaç konuda eleştirdim ben ve eleştiriyorum. Bunlardan bir tanesi kardeş kavgası. Sebebi Türk cihan hakimiyeti mefküresi olamaz. Kardeş kavgasını yani Timur, ondan sonra Yıldırım, Uzun Hasan, Fatih, Şah Hatayi, Yavuz Sultan Selim Han mücadelesi, bunları Türk cihan hakimiyeti mefküresiyle izah etmeye çalışmış büyüklerimiz. E, ne demişler? İşte bütün Türk hükümdarları bütün Türkleri kendi hükümranlığında toplamak istedi falan filan. Hayır. Yani Cengiz Han yasalarına bile bir parça uysalar bir şekilde bir araya gelmenin çarelerini oluşturmaya çalışırlardı. Yani öyle olsaydı, yani bunlar bir parça Cengiz yasalarına uyarlardı. Güçlü olan han ile savaşmak yerine kurultay toplanır, en güçlüye katılırlardı. Yani nihayetinde Türk töresinde kurultay diye bir şey var. Maalesef bu liderler zamanla kurultay geleneğimizi de zayıflatmış, tamamen hanedana evrilmiş imparatorluklarımız. İkincisi, Türkler dışında diğer Müslüman unsurları dahi askere almadılar. Tek istisnası bunun biliyorsunuz Enderun ve devşirme sistemi. Yani ben kesinlikle Enderun ve devşirme sistemini destekliyorum. Ondan sonra ne yapılmış? Devşirme sistemiyle birçok devlet adamı, asker vesaire devlete kazandırılmış. Diğeri gayrimüslim Türkleri eleştirdiğim Bulgarlar, Macarlar, Urum Türkleri ki tamam bunların Karaman değil, Hazarlar, Musevi Hazarlar ve diğerleri klasik gavur muamelesi yapıp bunlara, bunları karşımızdaki güçlerin ondan sonra ve kendi dindaşlarının kucağına biz kendimiz itmişiz. İşte Bulgarları Rusların kucağına ittik. Efendime söyleyeyim işte Macarları Avusturya'nın, Cermenlerin kucağına ittik falan filan. Ondan sonra ve Türklüklerini bizim tebaamızken dahi kaybetmeleri. İşte Bulgarlar bunun en tipik örneği. Üst kimlik, Türk, Osmanlı, teba, Türk, Bulgarlar ama seçtiğimiz Bulgar Bey'i azınlık Slavlardan. Ve maalesef Bulgarların Slavlaşma süreci büyük o cihan devleti, Türk devleti, Osmanlı Devleti'nde de maalesef devam ediyor. Şimdi geliyoruz Büyük Türk Devletleri'nin yapısına.
Bunların tamamı Osmanlı dahil imparatorluk. Yani çok uluslu, dilli, hatta çok hukuklu. Bu noktada askerlik yanında resmi dil birliğinin de sağlanmaması büyük bir zafiyet. Yani siz düşünün, yani altı yüz sene Balkanlarda kalmışsınız ama yani Türk dili orada yerleşmemiş. İşte en az dört yüz sene, üç yüz elli dört yüz sene Kuzey Afrika'da, Arap Yarımadası'nda, Kafkasya'da kalmışsınız. Buralarda yine maalesef Türkçe yani ne resmi dil olmuş, üzülerek ifade ediyorum. Ondan önceki Selçuklu'da dahi Türkçe ne resmi dil olmuş, ne bilim dili olmuş. Bakın Farslar Türklerin dörtte biri kadar yoklar ama İslam dininin birinci dili Arapça, ikinci dili Farsça. İşte abdesti namazı vesaire maalesef dinimizde de, dinimizde de dilin bir parçası maalesef Türkçe olamamış. Bunlar hepsi sorun. Bu arada alfabeyi tartışıyoruz değil mi? Alfabe Kur'an-ı Kerim alfabesi olduğu için herkes alfabeyi konuşuyor. E peki niye bu imlasını bunun konuşmuyoruz? Yani alfabe Arap alifbası. Eyvallah. Dinimizin elifbası olduğu için tartışmayacağım. Başka bir tartışmaya sebep olmamak için. Ancak asıl eleştirilmesi gereken ve dilimizi bozan Fars imlası değil mi? Siz Hasanoğlu'nu hala Hasanoğli diye yazıyorsunuz. Ya bu büyük problem değil mi? Türk devletleri maalesef sözleşmiş gibi tamamı Fars imlasını kullandılar. Asıl konuşulması gereken konulardan biri de bu. Aziz dostlar, büyük milletimizin aileden sonra çok değer verdiği üç eğitim kurumu var. Bu kurumların, bu kurumlara ve mensuplarına Türk milleti adeta kutsiyet atfetmiş. Ne bunlar? Birincisi cami. Dolayısıyla hocaları ve din adamlarına çok ciddi kıymet vermişler. Sonra mektep, yani öğretmen, öğretim üyesi, bunlara fevkalade kıymet vermişler. Sonra diğer bir ocak, kışla. Ne demiş buraya? Peygamber ocağı. Ayrıca generalden uzman çavuşa, tüm rütbeli personeli de komutanım derler biliyorsun. Ne büyük bir şey ya, ne büyük iltifat. Kumandan derler. Ne büyük bir iltifat. Şanlı ordumuz dolayısıyla milletimizin göz bebeği. Ordumuz üzerinden çıkartılan tüm tartışmalara, kamuoyunu ilgilendirmeyen konuların Türk Silahlı Kuvvetleri üzerinden tartışılması ciddi bir milli güvenlik riski oluşturmaktadır. Bunlardan bir tanesi hala gündemde tutmaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz işte Teğmen Cuntası bilmem ne, ne kadar ayıp bir şey. Bu girizgahı, bunca girizgahı niye yaptık? Geliyoruz asıl konuya. Bir yazı, başlığı ise Türk ordusunu Türkleştir, Türksüzleştirme Projesi. Milli Savunma Sınavıyla deşifre oldu diye bir yazı paylaştılar. İçeriğine baktık. Ö S M'ye yazı yazmış. Türk Silahlı Kuvvetleri. İkamet izinli türü insani ya da uzun dönem yazılanları sınava kabul edin diye. Kim bu kişiler? Türk vatandaşı olmayan Türkler ya da akraba halklar bu kişiler. Biliniz ki ben de, bakın ben de plansız mülteci kabul edilmesine ben de karşıyım. Ancak kimse kusura bakmasın. Türkiye'deki Suriyeli, Afganistanlı, Kafkasyalı, bakın. Al Türkiye burası. Afganistan en uzak coğrafya. Suriyeli, Kafkasyalı, bakın dikkat edin.
Kuzey Afrikalı. Neresi Kuzey Afrika? Bakın şu bölge. Biliyorsunuz. Ondan sonra Balkanlardan gelen, ondan sonra Balkanlardan gelen göçmenlerin hepsi, kimse kusura bakmasın, kesinlikle iç göç. Evet, yüz on yıl önce bizim devletimizin vatandaşlarıydı buralardan gelen insanlar. Türkiye'deki mültecilerin ve yabancı vatandaşların tamamına yakını ayrıca Türkiye'mizle gönül bağı olan insanlar. İnanın buna Ermenistan'dan gelenler bile, bakın daha yeni Karabağ Savaşı yaptık ya, inanın buna dahil. Hep emperyalizmin son yüzyıldaki oyunlarının kurbanı. Türkiye'de onlara düşmanlık edenler de emperyalizmin oyunlarının kurbanı. Bizim muhafazakar camia Osmanlı Türk İmparatorluğu'nu medeniyet devleti diye sulandırıyor. Bir türlü ya arkadaş, bu Osmanlı Cihan Devleti bir Türk İmparatorluğu'dur. Gavur daha on dördüncü yüzyıldan on beşinci yüzyıldan itibaren kocaman Türk İmparatorluğu yazmış ya. Kocaman bir Türk İmparatorluğu. Vatandaşları da, buranın vatandaşları da bizimdir. Afganistan neresi? Ya Afganistan Güney Türkistan demiyor muyuz lafa gelince? Merhum Mustafa Kemal Paşa, Medine Müdafi Fahrettin Paşa'yı, göz bebeği bir generali Afganistan'a boşuna mı gönderdi? Fahrettin Paşa kaç yıl kaldı? Gidin biyografisine kendiniz bakın Afganistan'da. Dilde, fikirde, işte birlik diyen büyük cedidçi ve mütefekkir Gaspıralı İsmail Bey neden bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz sekiz yıllarında Mısır'a gitti? Kongreler topladı. Büyük Turancı, büyük İslamcı. Bak ikisi bir arada, dikkat edin. Hani o dilde, fikirde, işte birlik diyen adam. Dilde birliği sadece dilde, şu dilde birlikten bahsetmiyor. Söylediğiniz de bir olsun diyor. İsterse dilin Arapça olsun, Farsça olsun, başka bir şey olsun. Çeçence olsun. Ama dilinizde de birlik olsun diyor. Ya başka? Mısır'a gitti bakın bin dokuz yüz yedi bin dokuz yüz sekiz. bin dokuz yüz on ikide neden Hindistan'a gitti? Hindistan'a gittiğinde direkt olarak niye Osmanlı'nın büyükelçisine, konsolosuna gitti? Kırım Türk'ü. Rusya vatandaşı. He, mefküre öyle lafla olmuyor. Evet. Merhum Ahmet Kabaklı Hoca Temellerin Duruşması diye bir kitap yazdı. Özetle dedi ki bu kitapta, bakın. Son büyük devletlerimiz Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti iki temel üzerine kurulmuştur. İslamlık ve Türklük temelleri üzerine kurulmuştur. Bakın, İslamlık ve Türklük. Devam ediyorum. Seyit Ahmet Arvasi merhum ne diyor?
Türklük şuur ve vakarına, İslam ahlak ve inancına sahip bir Müslüman Türk gençliği yetiştirmekten başka çaremiz yoktur. Demek ki Türklük şuur ve vakarı demek ki bütün Müslümanlarda olmayan bir şey ki bunu özellikle vurgu yapıyor. Demek ki benim Libya'daki Müslüman Muhammed kardeşimde bu şuur ve vakar yok ya da zayıf. Bu şuur ve vakara demek ki bizim ihtiyacımız var. İslam ahlak ve inancına sahip bir Müslüman Türk gençliği yetiştirmekten başka çaremiz yoktur. Türk milletinin muharipliği küçümsenebilir mi ya? Mücahitliği küçümsenebilir mi Allah aşkına? Küçümsenebilir mi? Bakın biz ırkçı değiliz. Kafanıza sokun bunu. Elhamdülillah Müslümanız. Türklükten muradımız ırkçılık değildir. Türklükten muradımız Mehmet Akif'in kahraman ırkım dediği sosyal millet olan Türktür. Tam da burada devamla Ömer Seyfettin merhumun, bakın ne demiş Ömer Seyfettin merhum, ne müthiş bir laf. İslamcılık adı, adı altında, dikkat edin, İslamcılık adı altında Türk düşmanlığı yapan soysuzlardan nefret ediyorum. Türkçülük adı altında İslam düşmanlığı yapanlardan nefret ettiğim gibi. Bakın bu ikisi de bizim milli unsurlarımıza, milli menfaatlerimize kesinlikle düşmanlık yapıyorlar. Bunu bilin. Bu özet cümleler yüz yıllık ayrıca. Öyle bir kulaktan girip bir kulaktan çıkmayacak kadar değerli cümleler bunlar. Daha da önemlisi Büyük Türk milletinin şu anda mihveri olması gereken, ana mihveri olması gereken sözler bunlar. Demek ki ana mihverde ve temelde ne varmış? İslamlık ve Türklük. İslamlığın inancı ve ahlakı, Türklüğün şuur ve vakarı. Bu ikisi de olmalıymış. Demek ki ana mihverimiz bu. Özetle biz silahlı kuvvetler, istihbarat ve diğer operasyonel personelin Suriye'de, Libya'da tercüman tutup iş görmesine karşı izledik yıllarca. Yıllarca bunu tenkit ettik. Bizim neden Suriye, Kafkasya, Irak, Balkanlar, Çeçenistan, Afrika, Afganistan, Rusya, Pakistan, Hindistan doğumlu, bakın oralarda doğmuş subayımız, istihbarat personelimiz, dışişleri elemanlarımız yok dedik. Yıllarca bunu tenkit ettik. Şimdi bunu yapan Milli Savunma Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Bakın, sonuç Türkiye Osmanlı İmparatorluğu'nun mirası üzerindedir. Öyle İslamcılık kisvesiyle bunu yok saymaya çalışanlar, Türkçülük kisvesiyle yok saymaya çalışanlar, Atatürkçülük maskesiyle bunu yok saymaya çalışanların gözüne sokuyoruz. Bir daha söylüyorum. Türkiye Osmanlı İmparatorluğu'nun mirası üzerindedir. Türkiye İslamlık ve Türklük temelleri üzerinde yükselmiştir.
Türkiye denen kartalın, bakın Türkiye denen kartalın kanatlarından bir tanesi Türk Devletleri Topluluğu ve Dünya Türklüğüdür. Diğer kanadı Osmanlı Milletler Topluluğu'dur. Bakın böyle. Bu iki büyük coğrafya öncelikli bütünleşme, birlikte hareket etme coğrafyamız ve devletleridir, devletlerdir. Yani Kazakistan kadar bizim için Azerbaycan kadar Libya'da kritiktir. Yani Kafkasya'da Azerbaycan'ımız bizim için neyse Kuzey Afrika'da da Libya aynısıdır. Bu arada Türkçü geçinen Libya düşmanlarına da Libya'nın şu andaki üçte birinin Türkler olduğunu da hatırlatıyorum. Yine Atatürkçülük kisvesiyle bu coğrafyaya düşmanlık edenlere dünyanın Trablus'a ve Libya'ya Mustafa Kemal'in gözü dediğini de hatırlatıyorum. Çünkü orada gazi oldu. Soldan gelen tehditleri görüyoruz. Batıcılık, modernizm, laiklik ve laiklik vesaire kisveli dahi olsalar. Sağdan gelen tehditleri de lütfen görelim. Türkçülük kisveli, kısır, idraksiz, sığ mülahazaları da görelim. İslamcılık kisveli, Milli Türk Devleti'ne içinde husumet besleyen, içinden husumet besleyen sinsi yapıları da ne yapmalıyız? Görmeliyiz. Açıktan Kürtçülük yapamayın. Neden mi? Neden açıktan Kürtçülük yapamıyorlar? Çünkü Türk milletine ırkçılık haram diyorlar ya. Türk deyince hemen ırkçılık haram diyor ya. Onun için Kürtçülüğünü ifade edemiyor. Ne diyor onun yerine? Türkler, Kürtleri. Yanına da diyor ki ve diğer İslam halkları kullandı. Baba bak. Diyen namussuzlar var ya. Allah'tan korkmadan iftira atan. Günde beş vakit namaz kılıp da. Oysa İran Cumhurbaşkanı Ahmedinejad ne demişti değerli dostlar? Türkler Avrupalı barbarlara karşı sadece İslam dünyasını değil tüm Asya'yı savundular. İşte hakperestlik budur. Türk milleti tıpkı Gülümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın muharebe meydanına önce kimi çıkartıyordu mübarek? Haz, amcası Hazreti Hamza'yı ve evladı Hazreti Ali'yi değil mi? İşte Türk milleti de önce meydana kendi unsurlarını çıkartmıştır. Ya bu millete artık haksızlık yapmayın. Merhamet! Merhamet! İmanın gereğidir ya merhamet. Dünyanın en mücahit milletine karşı merhamet dileniyorum ya Müslümanlardan. Ya şu düştüğümüz duruma bak. Bu duygularla Milli Savunma Bakanı'nı kutlarım. Nihayet ordumuzda Afganistan doğumlu, Libya doğumlu, Halep doğumlu, Kırım, Kafkasya, Çeçenistan, Bosna doğumlu subaylar da olacak. Milli İstihbarat Teşkilatımızda istihbaratçılarımız da olacak. Buna Atatürkçülük kisvesiyle karşı çıkanlara da şunu söylüyorum. Atatürk'e ve silah arkadaşlarının doğduğu topraklara bakın bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içinde mi kaldı? Artık bu yutturmacalarınızı sizin yemeyeceğiz. Kalın sağlıcakla.